Kitap Kolikler herkese merhabalar arkadaşlar. Bugün bir film yorumuyla sizlerleyiz. Evet, sizlerleyiz çünkü bugün tek başıma yorum yapmayacağım. Tek başıma yorum yapınca böyle bazen kendimi deli gibi hissediyorum. <laughs> Karşıya konuşuyormuşum gibi. Bir yerden bir ses çıkması lazım. Sohbet havasında olsun istiyorum. Bu anlatım bu şekilde olacak. Sevgili Şebnem Karakuş yanımda. Hoş geldin Şebocuğum.
Merhabalar, hoş bulduk. Burada olmak benim için çok büyük bir keyif ve çok büyük bir ayrıcalık. Beni ağırladığın için çok teşekkür ediyorum Fatmacığım.
Geldiğin için ben teşekkür ederim. Şebnem'le biz film ve kitap üzerine zaten sürekli konuşuyoruz, muhabbet ediyoruz. Dedik ki bunu bir de YouTube'a taşıyalım, nasıl olacak, güzel olacak diye tahmin ediyoruz. Bir film yorumlayacağız sizlere. Bu filmi bana zaten Şebnem önermişti. Filmin ismi...
Hem de ısrarla önerdim. <chuckles>
Aa evet yani. <laughs> Bana bu arada çok güzel filmler öneriyor. Güzel bir film arşivi olduğunu düşünüyorum Şebnem'in. Ben film konusunda çok zayıfım, izleyemiyorum çok fazla.
Teşekkür ederim.
<laughs> Kitaplardan fırsat kalmıyor.
Ama yo, sen de bana çok güzel kitaplar öneriyorsun arkadaşım ama. Hiç hakkını yemeyelim.
Teşekkür ederim. Yapıyoruz bir şeyler birlikte.
Evet.
Bu arada Şebnem'in de kanalı var arkadaşlar. Şebnem Karakuş olarak bulabilirsiniz. Çok güzel film ve kitap yorumları var. Aynı zamanda çok güzel şarkılar ve türküler de dinleyebilirsiniz Şebnem'in sesinden. Mutlaka ziyaret edin kanalı. Evet, biz yorumlayacağız. Kayıt masasında da tabii ki de sevgili Murat Doğan Işık var. Kolay gelsin sana da Murat'cığım. Evet, bizim filmimizin ismi İçinde Yaşadığım Deri. Filmle ilgili ilk bilgileri Şebnem verecek sizlere arkadaşlar.
Evet, hemen paylaşalım. Pedro Almodovar yönetiminde 2011'de İspanya'da yapılmış. Aslında korku, gerilim, bilim kurgu türünde bir film. Ben genelde gerilim ve bilim kurgu izleyemememe rağmen bu filme gerçekten benim puanım 10 ve 5 yıldız. Hep çok kısa filmin konusundan bahsedeyim isterseniz.
Evet.
Başarılı bir plastik cerrah olan Doktor Robert Ledgard, eşinin trafik kazasında bedeninin yanması dolayısıyla ona uzun süreli çalışmaları neticesinde yeni bir deri oluşturuyor. Fakat eşi kendi bedeninin deformasyonunu gördükten sonra aynaya bakıp intihar ediyor ve bu konulardan dolayı psikolojisi bozulan kızları Norma tedavi görmeye başlıyor. Robert Ledgard doktorumuz, ana karakterlerimizden birisi zaten, Norma'nın daha fazla sosyalleşmesini istiyor insanlarla. Norma'nın bir partide Vicent adlı bir genç tarafından tecavüze uğradığını düşünüyor ve kendisi öç almak istiyor. Vicent'i, Norma bu arada intihar ediyor annesi gibi. Vicent'i alıkoyuyor Sen benim kızıma tecavüz ettin diye bu intikam duygularıyla dolu bir baba olarak 6 yıl boyunca Vicent'i bu yeni bir deri yaratmıştı ölen karısı için demiştik ya, işte Vicent'i hem cinsiyet değiştirme ameliyatlarına sokuyor hem de yeni yarattığı deriyi Vicent'e enjekte ediyor ve ona artık Vera adını veriyor. Daha sonra Vera'yla Doktor Ledgard'ın bir yakınlaşması var. Vera'nın doktorun ölen karısına dönüştüğünü görüyoruz. Yani Doktor Ledgard öyle plastik cerrahi müdahalelerde bulunmuş ki Vicent, eskiden Vicent olan Vera'yı kendi eski karısına benzetmiş. Bundan sonra çok gerilim dolu, aşk, entrika dolu saatler sizi bekliyor gerçekten. Daha fazla anlatıp spoiler vermeyeyim şimdiden. İyi seyirler diliyorum ama yorumları Fatmacığım önce senden alalım.
Evet, filmi özetledi zaten Şebnem. Bizim doktorumuz çok başarılı bir doktor. Evet, bunu kabul ediyoruz. Psikolojik sorunları var diyebiliriz doktor için.
Evet, kesinlikle.
Hani bunu da bir nevi normalde karşılayabilir miyiz diye düşünüyorum. Çünkü karısının kazası, biz o ayrıntıyı vermiyoruz ama kazayla ilgili olan bir travması var zaten. Kazadan sonra karısının iyileşme süreci içinde şunu düşünüyorum. Hani onu iyileştirmeye çalışıyor ya, ona yeni bir deri yapıyor. Bunu acaba bilimsel bir deney olarak mı düşünüyor yoksa karısına olan sevgisinden mi yapıyor? Mesela bu sorgulanabilecek bir şey. Evet, bu sorgulanır bence.
Ve burada bir etik aslında sorgulaması var. Çünkü yani hadi sen eşini iyileştirmeye çalıştın ama kızına tecavüz ettiğini düşündüğün birisinin cinsiyetini kendi rızası dışında değiştiriyorsun. Vicent'ten bahsediyorum. Onu alıkoyuyorsun 6 yıl boyunca. Yeni bir deri ona yine rızası dışında enjekte ediyorsun ve sonradan onun senin eski karına dönüşmesini bekliyorsun. Tabii biz şeyi göreceğiz. Sonradan Vera'ya dönüşen Vicent intikam alacak mı? Hayatına nasıl devam edecek? Bunlar spoiler'a gireceği için bunların detaylarını vermiyoruz.
<chuckles> Evet.
<chuckles> Ama burada ciddi bir etik sorgulaması var.
Ama
Yani Doktor Robert Ledgard yaptıklarında haklı mıydı? Hani sonuçta kızı Norma'nın tecavüze uğradığını düşündü, karısını kaybetti falan. Ama birinin rızası dışında cinsiyetini değiştirmek, ona bir deri adapte etmek falan, tabii bunlar etik mi? Sorgulanabilecek şeyler. Çok gerilimli de bir film gerçekten. Gerilimi çok hızlı akıyor.
evet, etik dışında şimdi bir yani aslında her kız babası bizim doktorun yaptığı şeyi yapmak ister.
Evet, çok kız babalarının izlemesini tavsiye etmiyorum ben bunu.
<chuckles> Evet, kız babaları lütfen örnek almayınız, izlemeyiniz ama yani işte adalete inancı olmayanlar ya da adaleti zaten hiç aramıyor.
Hah, aynen.
Adalet konusunda hiç.
Yani aslında adalet aramıyor ama kendi adaletini kendi yaratmaya çalışıyor.
Evet, aynen öyle. Adalet benim adaletim diyor.
Aynen.
Ve hani
Ya, bakın ben buraya yeşil çayımı aldım geldim, sakin sakin anlatıyorum ama film öyle bir sakinlikte, sükûnette değil yani gerçekten.
<laughs>
İzleyince göreceksiniz. Ben bu filmi 3 kez izledim. Ya, hayatta hiçbir kitabı ve filmi, birden fazla kez izleyip okuyamam.
Hmm.
Filmi 3 kez izledim.
Ya ama film izletiyor gerçekten hani.
Kurtulamadım etkisinden. Yani psikolojim de biraz İzleyin, yorumlara mutlaka bekliyorum gerçekten. Ne düşündürdü size? Bizim yakalayamadığımız neleri gördünüz özellikle? Hangi detayları analiz ettiniz? Bize de çok şey katar, bizi de çok besler.
Tabii ki de, tabii ki de. Aynı zamanda bu videoların devamı gelsin mi gelmesin mi onu da yazın.
Evet, kesinlikle. Yani birlikte kitap konuşabiliriz, film konuşabiliriz bu şekilde. Eğer sizin için daha keyifli oluyorsa mutlaka bize geri dönüt verin.
Evet, böyle çok keyifli oldu bence. Yani tek başımıza konuşmamış olduk.
Bence de.
Duvara konuşmuyor gibi.
Evet.
<chuckles>
<laughs> Ben de çok keyif aldım. Arkadaşım iyi ki gerçekten böyle bir şey planladık. Ben gerçekten, çok büyük bir keyif aldığımı mutlaka belirtmek isterim bitirmeden önce.
Çok teşekkür ederim canım. Muratçım sana da çok teşekkür ederiz kayıt için. Evet, bu montajlandıktan sonra Murat sizlere sunacak bu <chuckles> anlatımı.
Kaydımızı.
Filmi tekrar tekrar tavsiye ediyoruz. 18 yaş artı olduğunu söyleyelim. Onu da belirtelim.
Kesinlikle.
Gerilim, psikolojik gerilim sevenler mutlaka izlesinler, kaçırmasınlar bu filmi. Getem'de sesli betimleme olarak bulabilirsiniz filmi diyorum ve hepinize teşekkür ediyorum.
Ben bitirirken her zaman sanatla ve edebiyatla kalın diyorum kendi kanalımda.
Başka anlatım var mı?
Burada da öyle söyleyelim, öyle bitirelim.
Sanatla ve edebiyatla kalın arkadaşlar ve bizimle kalın.
Hoşça kalın.
Hoşça kalın.
Evet, bizimle kalın.
<chuckles> Görüşmek üzere, hoşça kalın.